Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Geldik nereye? 94. adıma çukur aynalar hakkında bazı işler konuşacağız. Bazı ışınlardan bahsedeceğim. Sonra zaten görüntü oluşumlarına yer vereceğim. Şöyle söyleyeyim, ösym sana buradan çok fazla ışın çizdirmez. Ancak çukur aynanın görevleri hakkında veya bir deney düzeneğindeki bazı değişkenleri değiştirerek sana neler olabileceğini sorabilir. Ben de o konular hakkında birazcık konuşacağım. Işınlar kolay, çok zor değil. Zaten mantığını anlayınca iyi kötü hangi ışının nereye gideceğini anlayabileceksin. Hiç merak etme. O zaman ne diyelim? Sen hazırsan ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi sol sütundan bir başlayalım. Şimdi bizim günlük hayatta karşılaştığımız bazı aynalar düz değil. Sadece düzlem ayna kullanmıyoruz hayatımızda. Ne kullanıyoruz? Bazen küresel aynalarda kullanıyoruz. İşte bunlardan biri ne olacak bizim için? Çukur ayna olacak. İşte eğimli dediğimiz bu aynaları biz küresel ayna diyoruz. İki tane işleyeceğiz konumuzun içerisinde. Bir tümsek ayna, bir çukur ayna. Bu aynaları çukur ve tümsek olarak biz ikiye ayırıyoruz. Şimdi iç yüzeyi parlak olan bir küreye alıp kestiğinde şu arkadaş bizim için ne oluyor? İç yüzeyi şurası olarak düşündüğünde çukur ayna oluyor. Dış yüzeyini eğer parlatırsan sırlatma diyorlar, sırlama diyorlar pardon. O aynada zaten tümsek ayna olacak. Şu anda biz şu arkadaşla ilgileniyoruz. Şu mavi kısım ne olacak bizim için? Yansıtıcı kısım olacak. Güzel. Şimdi çukur aynada bilmen gereken bazı şeyler var. Burada ne konuşacağız yine? Yansıma konuşacağız. Yani bir ışın göndereceğiz. Ne yapacak? Çukur aynadan yansıyacak. Yani yansıma kanunları nedir? Geçerli olacak. Önce bundan bahsedeceğiz zaten. İkinci olay ne? Bizim burada bazı işleyeceğimiz bazı özel ışınlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunları çok ezberlemeye çalışma. Zaten kullandıkça anlayacaksın. Bir metodu var aslında. En azından bir ışının ya neye benzeyeceğini falan anlayabiliyorsun. O yüzden önce bir çukur aynada özel ışınlarla başlayalım. Şimdi çukur aynada özel ışınlardan ilki şudur senin için. Nedir dersen asal eksene paralel gönderdiğimiz arkadaş odaktan geçer. Şimdi şu çukur aynanın tepe noktasıdır. Tamam. Şurası odak noktasıdır. Şurası da merkezdir. Şimdi buraya FF olarak verdik ya, aslında şuradaki merkezin uzunluğu ne kadar? Aynaya olan uzaklığı oradaki yarıçap kadar, yani R kadar. O yüzden biz 2F eşittir ne diyebiliriz? R diyebiliriz. Yani F dediğimiz şey ne oluyor? R bölü 2 oluyor. Yani şurası R bölü 2, burası ne? R bölü 2. İşte R bölü 2 uzaklıktaki arkadaşa biz ne diyoruz? Odak noktası diyoruz. R uzaklıktaki arkadaşa ne diyoruz? O arkadaşın, o aynanın merkezi diyoruz. Merkez uzunluğu ne kadar? 2F kadar diyoruz. Ne kadar peki yarıçap bakımından? R kadar. Bu aklında olsun. Bunu sana sorabilirler. Şimdi ben asal eksene paralel bir ışın gönderdiğimde ne olacaktır? Çukur aynaya ister kırmızı gönder ister mavi gönder. Ne konuşuyoruz zaten? Yansıma konuşuyoruz değil mi? Yansıma renge bağlı mıydı? Hayır hocam, renge bağlı değildi. Nereden geçecektir? Odaktan geçecektir. Güzel. Şimdi hocam peki burada yansıma varsa ben hani normal çiziyordum ya, burada da normal çizebilir miyim? Evet, burada da normal çizebilirsin. Nasıl çizersin? Şöyle göstereyim.
Normali biz merkezden çizeriz. Bak şöyle çizdiğinde şu senin artık normalin oluyor. Bu ne açısı oldu? Gelme açısı oldu. Bu ne oldu? Yansıma açısı oldu. Bunlar birbirine eşit mi? Evet eşit. Aynı şekilde şuradan da çizebilirsin. Şuraya şu aynaya normali çizdiğinde normal bu arkadaşa yani çukur aynaya ne oluyordu? Dik oluyordu. Evet. Burası ve bu açılar ne olacaktır? Birbirlerine eşit olacaktır diyebilirsin. Gelme açısı, yansıma açısı. Yani şunu diyebilirsin. Asal eksene paralel gönderdiğin ışın ister mavi olsun ister kırmızı nereden geçecektir? Odaktan geçecektir. Güzel. Bunu anladık. İyi. Başka ne var hocam? Bir de merkezden gönderdiğim var. Hatırlar mısın? Düzlem aynada şöyle bir olaydan bahsetmiştik. Şöyle bir düzlem ayna aldığımızda ben buraya şöyle bir ışın gönderdiğimde, şöyle dik olarak gönderdiğimde ne oluyordu? Kendi üzerinden geri yansıyordu. Neden? Çünkü normalin üzerindeydi. Gelme açısı kaç derecelik bir açı yapıyordu burada normalde? 0 yapıyordu değil mi? Evet. Merkezden gönderdiğinde bunun normalini çizdiğinde gene kendi üzerinde değil mi? Evet. Burası ne oluyor? Bak dik oluyor. Kendi üzerinden geri yansıyor. Aynı şekilde mavi ışına da yapsan, kırmızı ışınla da yapsan merkezden gönderdiğin için normal üzerinde olduğu için gelme açısı 0 olduğu için yansıma açısı da 0 olacaktır. Yani kendi üzerinden ne olacaktır? Geri dönecektir diyebiliriz. Bu iki önemli arkadaştır. Daha var mı? Var tabii ki de. Mesela bu sefer tepe noktasına gönderdin. Tepe noktasına gönderdiysen ne yapacaksın? Yine hiç herhangi bir şekilde eğer bir şüphen varsa merkezden normalini çizeceksin. Buyur çizdim. Zaten bak alfa alfa yansıma ve gelme açılarını vermiş bana. Bu şekilde yansıyacağını söyleyebilirsin. İster buradan kırmızı at, ister gidip mavi at, ne olmayacaktır? Herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Bunların tersinin olduğunu farkındasın değil mi? Yani ben şurada mesela dedim ya, asal eksene gönderdiğimiz ışın ne olacaktır? Odaktan geçecektir. Odaktan gönderdiğim ışınlardan ne yapacaktır? Asal eksene paralel şekilde gidecektir. Şimdi devam edelim. Bir de ne var burada? Herhangi bir ışın çizmişiz mesela. Güzel. Mesela düşün ki ben şöyle bir ışın çizmişim. Demişim ki bu arkadaş nasıl gidebilir, nasıl yansıyabilir diye. Ne yapacaksın? Mesela şu kısmım yok. Yani şuraya ben maviyle bir tekrar üzerinden geçeyim. Şöyle bir ışın verdim. Pek özel bir ışına benzemiyor. Hocam ne yapacağız o zaman? Ne yapacaksın? Normali çizeceksin. Bir anlamaya çalışacaksın. Normali çizdiğinde şöyle çizdim mi? Evet. Tamam. Benim buradaki alfa ne oluyor? Gelme açım oluyor. Evet. Teta ne olacaktır? Yansıma olacaktır. Bunlar birbirine zaten eşit değil mi? Eşit. Bunu da biliyorsun. Herhangi bir şekilde uygun bir şekilde, yani şöyle yansıtmanın mantığı olmayacağına göre ya da ne bileyim şöyle bir yansıtma yapmayacağımıza göre normalin diğer tarafında kalıyorsun. Şu şekilde ne yapabilirsin? Işını gönderebilirsin. Güzel. Şimdi bir iki tane daha önemli ışın çeşitimiz var. Onları da şuradan göstereyim. Hangisi onlar? Birincisi 3F, 1,5F, bir tanesi de F bölü 2, F bölü 2, F kuralı. Şimdi burada vermedim ama çok sormuyorlar ama test kitaplarında gelir diye söylüyorum. 3F'ten gönderdiğin ışın 1,5F'ten geçecektir. Güzel. Dikkat et, F bölü 2'den gönderdiğin ışınsa F'ten geçecektir. Bu ışınları bilirsen görüntü oluşumlarında çok bir sıkıntı çekmezsin, onu sana söyleyeyim. Şimdi şurası F, şurası F, Bir de şurada ne var bir tane? Bir nokta alalım. P noktası diyelim. Burası da ne olsun? F olsun. Yani benim için burası 3F mi oldu? Evet, 3F oldu. Sen buradan bir ışın gönderdiğinde, şöyle gönderdiğimizde ne olacaktır? Bu arkadaşın 1,5 F'ten geçeceğini söylüyorsun. Güzel. Mesela biz şu merkezden normalimizi şöyle bir çizersek nereye gideceğini az çok anladın. Nereye gidecek? Tabii ki de gidip şöyle gitmeyecek yani ya da şöyle gitmeyecek. Nereden gidecek? Birazcık şu şekilde gidecek. Zaten bir çizim yaptığında birazcık da düzgün çizdiğinde nereden gelip nereden gittiğini anlayabiliyorsun. Şurası 3F ise şu arkadaşı hesapladığında ne oluyor? 1,5 F oluyor. Aynı şekilde 1,5 F'ten gönderdiğinde ne olacaktır? 3F'ten geçecektir diyebilirsin. Şimdi F bölü 2'deki olay ne? Şurası tamamı F'ti ya. Evet, tam orta noktasını aldım ve oradan bir ışın gönderdim. Şöyle yeşille gösterdim. Güzel. Peki bu nasıl yansıyacak? En kötü zaten ne yap? Merkezden normalini çiz şu şekilde. Olayları bir anlamaya çalış. Benim şuradaki açı zaten ne oldu? Şuradaki açıya baktığımda şu açı benim zaten gelme açım. Tamam. Yani şöyle yansıyacağını bir nevi gösterebiliriz. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Yani şöyle yapmazsın değil mi? Normalin diğer tarafından çizmen lazım. Şöyle de biraz saçma olacaktır. Hani bir anlamaya çalışıyoruz. Hani hatırlamaya çalışıyoruz. Şöyle yapabiliriz. Güzel. Böyle yaptığımızda ne olacak? Hocam şimdi F bölü 2'den geldi. Bu adam gidiyor yani. Bir yerlere gidiyor. Ne oluyor peki? Uzantısıyla alakalı bir durum var. Uzantısına baktığında aynanın arkasında, benim uzantı biraz uzun oldu kusura bakma ama F'ten geçecektir. Dikkat et. Uzantısı aynanın arkasındaki F noktasından geçiyor. Yani F uzaklığından geçiyordur. Aynanın arkasında bu çukur aynanın odak noktası yok. Odak noktası kadar uzaklıktan geçiyor diyebilirsin. İşte biz buna ne diyoruz? F bölü 2 F kuralı diyoruz ve 3F 1,5 F'te de aynı mantık var. Şimdi burada bilmen gereken şeyler neler işte? 1. Asal eksene paralel gönderdiğimiz için nereden geçecektir? Nereden yansıyacaktır diyorum. Nereden geçecektir? Odak noktasından. Güzel. Merkezden gönderdiğimizde ne olacaktır? Merkezden gönderdiğimizde normalin üzerinde olduğu için geldiği gibi geri dönecektir. Güzel. Zaten bunlar çok sık karşına gelecektir. Rengin bir önemi var mı? Hayır, yok. Peki 3F'ten gönderdiğimiz için ne olacaktır? 1,5F'ten geçecektir. 1,5F'ten gönderdiğin ne olacaktır? 3F'ten geçecektir. Güzel. F'ten gönderdiğin, sakın F bölü 2 deme. F'ten gönderdiğin demek şu demektir. Bak, F'ten gönderiyorsun. F bölü 2. F'ten ben de F bölü 2 diyecektim. Bak neyse. F'ten gönderdiğimizde evet ne olacaktır? Asal eksene paralel gidecektir. Orada tersini yaparken uzantısı F'ten gidecek şekilde bu ışını gönderirsen, şöyle daha yaklaşalım daha iyi gör. Uzantısı, şunları birazcık silelim kafalar karışmasın. Uzantısını nişanladığında bu şekilde ışını gönderdiğinde ne olacaktır? F bölü 2'den geçecektir diyebilirsin. Herhangi bir ışını anlamak istiyorsan zaten en kolay yöntem merkezden ne yapacaksın? Normal çizeceksin. Yansıma açısı, gelme açısı, bunları güzel bir şekilde anlayıp çizimi yaptığında zaten sana bir şeyler ne yapacak? Çağrışım yapacaktır. Zaten bu özel ışınları söyleyecektir. Şimdi demiş ki çukur aynaya gönderilen ışın izlediği yol ışığın renginden ve ortamın kırıcılık indisinden ne olacaktır?
Bağımsız olacaktır. Neden? Yansıma çünkü. Hatırlıyor musun? Düzlem aynayı ben sıvı içerisine koymuştum. Su içerisinde ve cıva içerisinde. Ne demiştim? Yansıma kanunları değişiyor mu? Değişmiyor. Yansıma kanunları değişmiyorsa o zaman buradaki ışınların izleyeceği yolda da ne olacaktır? Hiçbir değişim olmayacaktır. Buradaki tüm sistemlere git cıva içerisine koy, git su içerisine koy. İzledikleri yolda hiçbir değişim olmayacak. Neden? Yansıma çünkü bu. Yansıma ortamdan falan etkilenmez. Tek umursadığı şey gelme açımı yansıma açısına eşit tutayım yeter, ona bakar. Başka hiçbir şeye bakmayacaktır. Bu da aklında olsun. Şimdi aynanın eğrilik yarıçapı dediğimiz bir şey var. Bu ne demek? Bundan bahsedelim. Şimdi aynanın eğrilik yarıçapı şuradaki R olduğunu söyleyebilirsin. Bu R'nin artması ne demek? Bu R'nin artması bu çukur aynanın bildiğin düzleşmesi anlamına gelir. Mesela şurada bakalım. Şurada bir çukur aynanın bir yüzeyi var. Bunu tamamladığında aslında şöyle bir küreyi temsil ettiğini ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Şimdi ben uçları şöyle kıvırsam, bunu iyice düzleştirsem ve bunu bir daireye tamamlamak istediğinde düşünsene ne kadar büyük bir daire elde edeceğini görüyor musun? Bak şöyle gidecek. Böyle olacak. Bayağı büyük bir ne elde ediyoruz aslında? Sanki daire, küre elde ediyoruz gibi düşünebilirsin. Ya dünya da öyledir aslında. Yani dünyada denize bakıyorsun, dümdüz görüyorsun. Neden? Dünyanın eğrilik yarıçapı ne? Çünkü çok fazla olduğu için. Eğrilik yarıçapını gitgide gitgide arttırırsan aslında sen ne yapıyorsun? Aynayı düzlem aynaya çeviriyorsun. Farkında mısın? Yani çukur ayna bir anda eğrilik yarıçapını arttırdın, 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 arttırdın. Ne oldu? Bu arkadaş düzleşti. Peki odak noktası ne olur? Odak noktası gitgide sağa kayar. Yani ne olur? Büyür. Şimdi sana bir soru. Ben burada asal eksene paralel gönderdiğim ışın nereden geçiyor? F'ten geçiyor değil mi? Şöyle çizdim mesela, kabataslak güzel. Eğrilik yarıçapını arttırdım. Yani aynayı iyice düzlem haline getirdim. Düzlem haline getirdiğimde sana bir soru. Asal eksene paralel attığım arkadaş nereye gidecek? Gidip böyle düzlem aynada bu şekilde ne olacak? Kendi üzerinden dönmeyecek mi? Evet. Kendi üzerinden dönüyorsa sanki odak noktasının sonsuzda olduğunu söylersin. Odak noktası sonsuzdaysa, en başta buradaysa sağa kaydığını söylersin. Yani eğrilik yarıçapı artarsa buradaki arkadaşın sağa kayacağını, yani odak noktasının ne yapacağını, sağa kayacağını söyleyebilirsin. Mantık basit. İyice düzlem olmaya başlıyor. Düzlem olduğunda asal eksene paralel gönderdiğim ışın kendi üzerinden geri dönecek. Yani bir nevi sonsuzda artık ne yapacak? O odağı bulacak gibi düşünebilirsin. Yani odak noktası ne yapar? Sağa kayar. Bunu soruyorlar. Buna taktılar, bak sana söyleyeyim. Bunu sorarlar. Aklının bir köşesine iyice yaz ve notlarına bunu ne yapıyorsun? Düzgün bir şekilde alıyorsun. Bence bu kadar yeterli. Çok simülasyonluk bir olay yok. Zaten görüntülerde biraz simülasyon kullanacağım. Gel şu güzel iki tane soruya bir bakalım seninle şimdi. Şimdi diyor ki Büşra hava ortamında elindeki kırmızı renkli lazer ışığı ile çukur aynaya asal eksene paralel şekilde bir ışın gönderiyor ve aynanın odak noktasını belirliyor. Yaptığı şey ne? Bir tane çukur ayna aldı. Buraya ne gönderdi bir tane bir arkadaş? Kırmızı renkli lazer ışığıyla bir ışın gönderdi. Bunu nasıl gönderdi? Asal eksene paralel gönderdi. Asal eksene paralel gönderdiği için ne diyebiliriz? Odak noktasından geçtiğini söyleyebiliriz. Tamam, burası ne bizim için? Odak noktası oldu. Orayı F olarak işaretledim. Buna göre Büşra aynı deneyi su dolu bir havuz içinde yap yapsaydı aynanın odak noktası aynaya yaklaşırdı. Bunu sen su dolu bir yerde yaptığında resim hiçbir şekilde değişmez. Neden? Çünkü yansıma var. Yansıma ne dedim? Ortamdan etkilenmez. Sen bunu gidip bir su içerisine bu şekilde koyduğunda buradaki fotoğraf ne olmayacaktır? Değişmeyecektir. Aynaya falan yaklaşma olmayacaktı. Aynaya yaklaşma ne zaman olur odak noktasında? Eğrilik yarıçapını küçülttüğünde, daha da kıvırdığında. Eğer sen onu düzleme çevirmeye başlarsan eğrilik yarıçapı ne olacak? Büyüyecek. Odak noktası bu sefer aynadan ne olacaktı? Uzaklaşacaktı. Güzel. Eğer bunları anlıyorsan çok iyiyiz. Hava ortamında kırmızı renkli lazer ışığı yerine yeşil renkli bir lazer ışığı kullansaydı aynanın odak noktası ne olurdu? Değişmezdi. Rengin bir önemi yoktu çünkü. Zaten ben de yukarıdaki örneklerde fark ettiysen bir mavi bir kırmızı, bir mavi kırmızı kullandım ki rengin önemini olmadığını anla diye. Su dolu bir havuz içinde yeşil renkli bir lazer ışığı kullansaydı aynanın odak noktası aynadan uzaklaşırdı. Bunlar aynayla alakalı, aynanın fiziksel durumuyla alakalı, eğrilik yarıçapıyla alakalı. Odak noktası herhangi bir şekilde değişmezdi. O yüzden doğru cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. Yani bunu bilen yapar abi, bunu mantıktan yapamazsın yani. Soru 2. Metin hava ortamında yeşil renkli lazer ışığı ile çukur aynaya asal eksene paralel şekilde bir ışın göndermiş ve ışığın asal ekseni kestiği noktayı işaretlemiş. Aynanın eğrilik yarıçapı arttırılırsa, aynanın eğrilik yarıçapının arttırılması ne demek? Bunu iyice düzleme çevirmek demek. Yani odak noktası normalde buradaysa senin odak noktasını iyice sağa alman demek. Yani aynadan uzaklaştırman demek. O zaman aynanın eğrilik yarıçapını arttırıyorsan ışın asal ekseni kestiği noktanın aynaya uzaklığı da ne olacaktır? Artacaktır. En başta senin aynan bu şekildeydi. Ne gönderdi? Bu yeşil renkli lazer ışığı gönderdi. Biz de gönderelim. Ne yapacaktı? F noktasından geçecekti. Sonra bu aynayı ne yaptı? Birazcık düzeltti. Yani düzeltti dediğim düzleştirdi bir nevi. Eğrilik yarıçapını arttırdığında gene ama çukur olma özelliğini koruyor. Bu sefer ne olacaktır? Asal eksene gönderdiği arkadaş buradan geçecektir. Aynaya olan uzaklığı da ne olacaktır? Artacaktır. Işığın rengini değiştirip deneyi aynı şekilde tekrarlarsa ışığın asal eksenini kestiği nokta değişmeyecektir. Çünkü renkten bağımsızdır. Metinin başlangıçta işaretlediği nokta çukur aynanın merkez noktası mıdır? Hayır. Odak noktasıdır. Merkez noktası değildir. Asal eksene paralel gönderdiğin ışınlar nereden geçecektir? Odaktan geçecektir. Merkezden değil. Merkezden gönderseydik kendi üzerinden zaten ne olacaktı? Geri dönecekti. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Bence fena sorular değildi. Çukur ayna ile ilgili bunları bilsen yeter. Bence bir kez de kendin çiz. Sonrasında zaten şuradaki 95. adımda görüntü oluşumlarında işler daha da güzelleşiyor. Çünkü bu çizimlere bir tık ne olacak? İhtiyacımız olacak. O zaman ne diyelim? 95. adımda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.